Merhaba Doğuş T V izleyicileri. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi otuz sekizinci Olağan İlçe Kongresi'ndeyiz. Aday olarak bulunan Süleyman Uzunok ve e, Mert Polat ile yarış halinde olacaklar ilçe başkanlığı seçiminde. Şu anda yanımızda delegelerinden bulunan Kartal İlçe Cumhuriyet Halk Partisi örgütü delegelerinden bulunan Mustafa Bey. Merhaba.
Merhabalar.
Kongreyle alakalı süreçlerde neler yaşandı? Aktarmak istiyorsunuz biraz.
Kartal bu konuda çok şanslı. İki tane genç adayla beraber çıtayı yükseltmiş bulunuyorlar. Türkiye'de değişimin gençlerle yapılacağını çok net gösteriyoruz. Aslında değişim sadece e, gençleşmeyle değil, düşüncelerle de ifade edilebilir. Kartal bu konuda çok şanslı. İkisi de üniversite mezunu, ikisinin de lisansları, yüksek lisansları var. Kendilerini geliştirmiş ve Türkiye'ye yeni şeyler katabilecek gençler. Bu konuda Kartal'ın ilerleyişi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kartal'da ve İstanbul'da Büyükşehir Belediyesi'nin tekrar yerelde iktidar olabilmesi için bu gençlerin daha fazla görev alması ve görev istemesi gerekiyor.
Evet.
Bu nedenle iki gence de başarılar diliyorum. Ee, baktığımızda delegasyon sistemi içerisinde kırmadan dökmeden, birbirine çok fazla çatışmadan bir süreç yürüdü ve bugün de muhteşem bir e, festival havasında geçireceğiz bugünü. Ben çok mutluyum.
Evet, delegeler yavaş yavaş gelmeye başladılar şu anda. Yerlerini almakta, alma, almaktalar. Bir kısmı da dışarıda kapıda şu anda delegeler. Bu anlamda ilçe başkanlığı, genç bir insan olarak size sormak istiyorum. İlçe başkan adaylarımızın genç olması sizin için bir e, daha bir fazla değil mi?
İki aday da benim gençlik kollarında çalıştığım, aktif çalıştığım dönemde beraber çalıştığım arkadaşlarım. Mert Polat da e, Süleyman Uzunok da beraber görev yaptım. Başarılı insanlar. Bu tarzda arkadaşlarımızın beraber omuz omuza yürüdüğümüz arkadaşların bir yerlerde olması bizim hoşumuza gidiyor. Bizim de e, ileriye dönük hayallerimizi ve umutlarımızı yeşertiyorlar. Bu konuda ümitliyim oldu iki arkadaş adına.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ben. Şu anda e, görmüş olduğunuz gibi şu şekilde e, delege adayları bulunmakta salonda. Bir kısmı da dışarıda. Güney Hanım'ı görüyoruz burada efendim. Nasılsınız Güney Hanım? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Öncelikle her iki adayın da başarılı olmasını diliyorum. Bu anlamdaki e, düşüncelerinizi merak ediyorum. Demek ki adayımız da genç adaylar. Evet, e, isterseniz şöyle bir dışarıya doğru çıkalım. Delegeler Heyecanlı bekleyiş devam etmekte şu anda. Hemen şöyle aralara bir girelim. Merhabalar. Merhabalar. Ee, şu anda delege adayları bulunmakta. Kendileri biraz sohbet edelim. Alakalı genel anlamda
Sen de kaybetmişsin.
Genel anlamda e, Cumhuriyet Halk Partisi şu an iki adayımız var. Her iki adayımıza da başarılar diliyorum. Ama ve Süleyman Uzunok tekrar e, ilçe başkanı olmasını istiyorum. Donanımlı, e, yani şans verilmesini istiyorum. Gerçekten de e, açıklamak istemediğim bir şey var. E, Cumhuriyet Halk Partisi e, eşit bir şekilde şu an yarışmıyor kendi içinde maalesef. E, her şey güçle
Evet.
Evet.
Bizim için de
E,
Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, şu anda e, içeriye giriş yaptı. Mert Polat eşiyle beraber içeriye giriş yaptı. Her iki ilçe başkan adayları da eşleriyle beraber giriş yaptılar salona ve delegeleriyle selamlaşıyorlar şu anda. Hemen. Evet. Şimdilik bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. E, takipte kalmaya devam edin. Ara ara canlı yayınlar yapacağız. Kongreyi son anına kadar takip edeceğiz. Sizlere bilgi vereceğiz bu konuda. Şu an şimdi bundan sonra ana kumandadayız.